Skandalı bir süre önce A T V Haber ortaya çıkarmıştı. Dolandırıcı engellileri tuzağa düşürüp Ö T V'den muaf araç yalanıyla büyük bir vurguna imza atmıştı. İfadesi ortaya çıktı. Canı yanan mağdurların sayısı düşünülenin aksine çok daha fazla. İşte kirli tezgahın perde arkası.
Gaziantep'te milleti dolandırmış, Diyarbakır'da milleti dolandırmış, Ankara'da milleti dolandırmış.
Bunlar organize suç örgütü. Bunun inine inip herkese yakalanması lazım.
Engelli ya da ailelerini ağına düşürüp Ö T V'den muaf araç vaat etmişti. Milyonluk vurgun yapan o vicdansız A T V Haber'in ortaya çıkardığı skandal sonrası tutuklanarak cezaevine gönderildi. İfadesi ortaya çıktı. Savunması akıl sınırlarını zorladı.
Kimseden para almadığını, kimseye böyle bir araç, engelli araç vaat etmediğini söylüyor ama herkes görüşmesini zaten onunla yaptı.
Yalan söylüyor. Hani dalga geçiyor. Başka bir şey değil bunun.
Bankadan kredi çekerek aldım. Benim çocuğum bir aydan beri evden dışarı çıkamıyor.
Şimdiye dek bilinen seksen mağdurun canını yaktığıydı. Ancak sanılanın aksine sayı daha yüksekti. İddia o ki ortada yaklaşık iki yüz mağdur vardı. Üstelik artık otuz beş değil yüz milyonluk vurgundan bahsediliyor.
yüz milyonun üzerinde bir vurgun yaptığı söyleniyor. iki üç kişilermiş.
Tutuklu kişi ifadesinde yirmi üç Şubat'ta şirketi devrettiğine ve paraları kendisinin almadığını iddia etti. Ancak bir devir teslim tutanağında on Nisan tarihinde belgeleri aldığına dair imzası olan belgede var.
Cengiz Serdar Aygün olarak kendi isteğimle belgeleri teslim aldım diyor. yirmi üç Şubat'ta şirketle alakası olmayan bir şahıs nasıl olur da şirket temsilci olarak on Nisan yaklaşık iki ay sonra gidip şirketin defter belgelerini mali müşavirinden teslim alabilir?
Dolandırıcı araba bayisine alacaklarını tahsil etmek için gidip geldiğini öne sürdü ve hakkındaki suçlamaları reddetti.
üç yüz bin lira gibi bir alacağı varmış içeriden, onun için gidip geliyormuş içeriye. Ama bu tamamen e, yani dolandırıcı safsatası.
Kiminde dekont, kiminde WhatsApp yazışması, kiminde ise sözleşme var ve bu vurgunun boyutu her geçen gün artıyor ve yeni mağdurlar da soluğu adliyede alıyor.
Bu kadar insanı mağdur ettiği için cezasını çekmesini istiyoruz.
Tüm mağdurların parasını geri versin.